Frigler Hititlerin yıkılmasından sonra Kızılırmak ile Sakarya nehirleri çevresinde kurulmuşlardır. Bu devletin kurucusu başkent Gordion'a adını vermiş olan Gordios'tur. Efsane kralları eşek kulaklı Kral Midas zamanında devletin sınırları Orta ve Güneydoğu Anadolu'yu da içine alacak şekilde genişlemiştir. Frigyalılar tarıma önem vermişler ve tarımı korumak için yasalar koymuşlardır. Örneğin öküzünü kesene, sabanını kırana ölüm cezası vermişlerdir. Kilim dokumacılığı da gelişmiştir. Tapates adını verdikleri kilimleri ünlüdür. Dini inançları Hititler gibi çok tanrılıdır. En büyük tanrıları Tanrıça Kibele, yani ana tanrıçadır. Tapınaklarını dağlardaki kayalara yapmışlardır. Fenike alfabesini kullanmış olan Frigler, Hitit ve Yunan sanatının etkisinde kalmışlardır.